Da mesela bütün canlılar, şimdi konuşuyorlar televizyonlarda, dinliyorum. Canlılar şöyle yandı, böyle yandı. Eyvallah. Ya yangın olur da ormanda canlılar yanmaz mı? Tamam da ondan sonra biz orada ne yapacağız? Bakın biz hemen tedbirlerimizi aldık. Dedik bütün bu canlıları hemen defnini yapın. Ve ardından da biz bütün bu canlıların sahiplerine bu canlılar kadar hemen ödemelerini yapacağız. Büyük başsa büyük baş. Koyun, koyun. Beyaz, beyaz etler. Hepsinin ödemelerini yapacağız. Bunun da çalışmalarını yine valilerimize talimatını verdik. Anında bu işi de bitireceğiz. Dün gece Trump diyor ki, ya diyor burada Putin'in diyor ne beklentisi var? Ne isteği var? Bunları söyledikten sonra dedim, bir dedim Kamışlı'da dedim bir petrol olayı bunların var dedim. Ya orada petrol var mı dedi. Orada petrol var dedim. Ama Deir Zor kadar değil dedim.